Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sığaçlar soru çözümünde yine beraberiz. <coughs> Sığaçlarla ilgili çözebildiğimiz kadar farklı örnek soru kalıbı çözmeye bakacağız şimdi. İlk sorumuza gelecek olursak iki tane paralel plakalı e, sığaç vermiş bize. Diyor ki şekildeki kondansatörlerin sağları oranı yani C bir bölü C iki oranı nedir? Şimdi bu tarz sorularda nasıl yapıyorduk? C eşittir epsilon çarpı A bölü D'ydi değil mi? Epsilon sıfır çarpı A bölü D'ydi. Birinci şekil için yaparsak C bir eşittir epsilon çarpı paralel plakanın alanına A, uzaklığına D kadar demiş. C iki yazalım. Epsilon sıfır çarpı A bölü iki bölü üç D. Bunları taraf tarafa oranlayacak olursak şu sabitler ne yapacak öncelikle? Gidecek. Öyle değil mi? Taraf tarafa oranlarsak C bir bölü C iki oranı ne çıkar buradan gençler? altı olarak çıkar. Geçiyorum diğer soruma. Şimdi iki tane yorum sorusu geldi. Bu yorum soruları içerisinde hem sığacı hem yükü hem de iş yani enerji, sığacın depolamış olduğu enerjinin nasıl değiştiğini soruyor. Birinci sorumuza bakarsak plakalar arasındaki D mesafesi artarsa, D'yi arttırırsam demiş nasıl değişir sağ, sığaç, yük ve potansiyeli nasıl değişir bakalım. Neydi? Sağ C eşittir epsilon sıfır çarpı A bölü D'ydi değil mi gençler? Tamam. Ben D mesafesini arttırırsam ters orantıdan ne olacak? Sığaç değerim yani sağ değerim ne olur? Azalır. Öyle değil mi? E ben ne biliyorum? Güveç formülünden Q eşittir C çarpı V değil miydi? Değil mi? Burada potansiyelimde herhangi bir değişme var mı? Hayır. Potansiyelim sabit değişmiyor. E, potansiyel sabit değişmiyor. Sağ değerim azalıyorsa yük değerimde ne olacaktır? Azalacaktır. Sağya ne dedik? Azalıyor. Yük azalıyor. Geldim potansiyele. Potansiyele ne dedik? Sabit. Peki iş yani enerjisine bakacak olursak enerji neydi? Omega eşittir bir bölü iki Q çarpı V değil miydi? Ben V'nin sabit olduğunu biliyorum zaten. V sabit. Q'ya baktığımızda Q azalıyordu. Q azalırsa enerji de yani sığaçta depolanan enerji de ne olacaktır? Azalacaktır.
Geldim diğer soruya. Kondansatörü diyor yükledikten sonra üreteçten ayırıp armatörler arasına, arm, armatürler arasına yalıtkan levha konulursa yine yük, sağ değerim, potansiyel ve kondansatörde depolanan enerji değerinin nasıl değiştiğini soruyor. Şimdi kondansatör ne yapacak? Bir süre yüklenecek. Yüklendikten sonra üreteçten ayıracağım. Burada bakın dikkat edeceğiniz bir şey var. Artık burada üreteç değeri yani ne olacak? Değişecek, öyle değil mi? Bu kondansatörü yükledik. Buraya aldık, taşıdık. Yükünde herhangi bir değişme var mı? Yok değil mi? Q'lar yani buradaki yükler bir yere gitmedi. Q'lar değişmiyor. Q değişmiyor. Q değişmedi, sabit. Q değişmedi, sabit. Şimdi C'ye bakalım. C neydi? Epsilon sıfır A bölü D'ydi değil mi? Umarım kamera yine sallanmıyordur gençler. Bana diyor ki kondansatörler yüklendikten sonra armatürler arasında yalıtkan bir levha koydum. Yalıtkan bir madde koydum. Yani benim burada dielektrik katsayısını arttırdığımı söylüyor. Eğer ki dielektrik katsayısı artarsa SIĞAÇ değerim ne olacaktır? Artacaktır değil mi? O zaman C ne olacak? Artacak. Geldim yine güveç formülüme. Q eşittir V çarpı C değil miydi canlar? Tamam, V çarpı C'ydi. Bu sefer sabit olan hangisiydi? Yükümdü. Yük neydi? Sabit. E, SIĞAÇ değerim arttı. Bu değerin sabit olabilmesi için potansiyel değerimin ne olması lazım? Azalması lazım. Bakın bunlar yorum sorularında çokça karşınıza gelebilecek sorular. Omega eşittir. Yani yapılan işe, enerjiye bakalım. bir bölü iki Q çarpı V değil mi canlarım benim? Q nedir burada? Sabit. V'ye baktığımızda V ne yapmıştı az önce? Azalmıştı. V azalıyorsa Q değeri, e, omega değerimde ne olacaktır? Azalacaktır. Güzel iki tane yorum sorusu. Geçtim <clears throat> diğer soruya. Burada da reklamımı yaptım açık. <laughs> K L noktaları arasındaki eşdeğer sağı kaç C olur demiş bakalım. İsterseniz harflendirme metodu yapabilirsiniz. Size kalmış, nasıl rahat ediyorsanız gençler. Şimdi K L arasındaki eşdeğer sağacı bulalım. Bu ikisi birbirine nasıl bağlı? Seri bağlı değil mi? Seri bağlılarda ne yapıyorduk? Dirençli levhaları yani dirençli devrelerin tam tersini düşünüyorduk. Çarpımları bölü toplamları dört çarpı on iki bölü dört artı on iki. Yani kırk sekiz bölü on altıdan ne yapar? üç oldu mu burası? Tamam. Geldim. Devreyi biraz daha düzenledim. Şöyle.
üç, üç, altı oldu değil mi? Bu ikisi birbirine nasıl bağlı? Paralel bağlı. Paralel bağlılarda burada ne yapıyorduk? C eşi bulurken topluyorduk değil mi? üç artı üç. altı oldu mu? Son hali ne oldu sağının? Devrenin, özür diliyorum. altı C, altı C. Bunlar birbirine nasıl bağlı oldu bu durumda gençler? Seri bağlı oldu. Seri bağlı da yine ne yapıyorduk? Bunlar bir de özdeş olduğu için bir tanesini alıp kaç tanesi ona bölmemiz yeter. üç C olur. Demek ki C eşim kaçmış? üç C imiş. Diğer soruya geçiyorum. K L noktaları arasındaki eşdeğer sığ kaç farattır demiş. Bakalım. K L noktaları arasına. Fark ettiyseniz bir paralel bir seriden oluşmuş devre. Şimdi önce paralellere bakalım. Paralellerde ne yapıyorduk? Bunların toplamını alıyorduk değil mi? C eş bir diyeyim isterseniz. iki artı dörtten ne yaptı? Burası altı farad yaptı mı? Devrem artık nasıl oldu? Şu şekle geldi mi? üç farad burada, altı farad burada. Bunlar birbirine nasıl bağlı? Seri bağlı. Eşdeğer sahayı bulalım. iki tane ise ne yapıyorduk? Çarpımları bölü toplamları alıyorduk. on sekiz bölü dokuz. Burada ne yapar? iki e, farad olarak istemiş, özür diliyorum. iki farad olarak ne yaparız? Yazarız. <coughs> Geldim diğer bir soruma. Şimdi burada soru kalıbını biraz değiştirelim. Bize burada ne sormuş? Hemen bakalım. Yüklerinin oranını soruyor canlarım benim. Diyor ki e, Q X yani X sığacında, X sahasında yüklenen Q X yükünün hangisini sormuş? Y sığacında yüklenen Q Y'yi e, oranını sormuş. Q Y'yi mi sormuş, Q Z'yi mi sormuş? He, Q gençler burada soruda ufak bir şeyimiz var, hatamız var. Normalde Q Z olacaktı bu. Ben buraya yazarken yanlış yazmışım. Q Z olacak. Q X'in Q Z'ye oranı. Q Y'yi de bulabiliriz. Hiç fark etmez. Ama burada hani biraz daha şey çıksın diye, biraz daha zorlayalım diye Q X bölü Q Z yapmıştım. Şimdi buradan devam ettirelim. Şimdi bakalım ikiye dört bunlar birbirine nasıl bağlı yine? Paralel bağlı. Burada bir tane de seri var. Hatırladığımız kadarıyla neydi? Paralel bağlı devrelerde sığaçlar olsun, dirençli levhalar olsun neydi? Potansiyeller eşitti. Seri bağlılarda ise nedir burada? Yükler eşit olması lazım. Paralel bağlı iki tane devre yok mu? Ben farz edelim ki bunu atıyorum. Tamamen attım. Kendimce veriyorum. Ben buna V üssü dedim. E bu buna paralel olduğu için bu da V üssü olur mu? Olur değil mi? V üssü V üssü. Şimdi neydi? E, serilerde toplamları kadar oluyordu. Ya da şöyle yapalım. V üssü V üssü buradan kaç V üssü gelecek? iki V üssü gelecek mi gençler? İsterseniz şey olarak da yapabilirsiniz. Şöyle yazayım yani. Ee, üç, altı kulon. Bak üç bunlar seri birbirine paralel bağlıydı. iki artı dörtten altı kulon oldu mu? Tamam. Buradan V üssü kadar geçiyorsa buradan ne olması lazım gençler? iki V üssü geçmesi lazım. Anlaştık mı? Şimdi geldim Q X'i soruyor. Formülüm neydi? Q eşittir C çarpı V, güveç formülü. Yazıyorum. X için üç C çarpı V'sini ne olarak buldum? iki V üssü. Q Z için yapıyorum. Neydi? Q Z burada dört C çarpı V üssü. Taraf taraf oranlarsam ne yapar buradan gençler? üç bölü iki çıkar. Ha, az önce değiştirmesi, değiştirmeyip Y'yi yapmış olsaydık ne olacaktı? İsterseniz onu da şöyle ufakça bir yerde yapayım. Q X üç C çarpı iki V üssü, Q Y eşittir iki C çarpı V üssü olurdu. Buradan taraf taraf oranlarsak üç olarak elde etmiş olurduk. Umarım anlaşılmayan bir yer yoktur. Yedinci sorumuza bakalım. <coughs> Şekildeki devrede X'in yükü üç Q, dört C'nin yükü yani dört C'li kulompluk yükü ise Q kadardır diyor. Buna göre C eş değerim kaç C'dir demiş bana. Şimdi X'ten geçen yük miktarına ne kadar demiş bana? üç Q kadar demiş değil mi? Şunu ben şöyle bir çizsem olur mu gençler? Şöyle tekrar aynı şekilde aşağıya çizeceğim. Evet. Şimdi burası altı idi, burası X'ti, burası da kaçtı? üç C'ydi. Bana soruda diyor ki buradan geçen üç Q kadardır diyor. Ee, şurayı bu arada şöyle ufak bir sileceğim. Özür diliyorum titremeden dolayı. dört C ile on iki C birbirine nasıl bağlı? Seri bağlı. Seri bağlı olduğu için şurayı yapalım mı? Çarpımları bölü toplamları. Buradaki eşdeğerim kaç çıkar? üç mü? Tamam. Heh. Az önce bunu direkt otomatikman yazdım ben. Hani nereden geldiğini bilin diye tekrardan sildim yaptım. Ee, kamera biraz sallandı. Özür diliyorum. Burası üç C oldu mu gençler? Evet. O zaman bak. X'ten üç Q geçmiş diyor. dört kulonluk yükten ise Q geçiyor. Bunu yazmasanız bile bunlar birbirine seri bağlı ya. Neydi seri bağlı da? Aynı akım gibi düşünecektik yükleri. Buradan da Q geçiyorsa bundan da Q geçer. Yani buradan geçen <coughs> yük miktarı ne kadar? Q kadar. Öyle değil mi? Tamam. Q'dan üç C'lik sağa geçiyorsa, tamam mı? üç Q'dan ne kadarlık geçmesi lazım bir kere? dokuz C'lik sağdan geçmesi lazım. E öyleyse yapalım, yapalım. Bunlar birbirine artık nasıl bağlı?
Paralel bağlı. dokuz C artı üç C yani sığaçlar oranı on iki C yaptı mı? Devre hangi hale geldi? Şu şekle geldi değil mi canlarım benim? altı C burada, on iki C burada. Bunlar birbirine nasıl bağlı bu durumda? Seri bağlandı. Çarpımları bölü toplamlarını alacağım. altı çarpı on iki bölü altı artı on ikiden ne yapar? yetmiş iki bölü on sekiz dört olarak elde etmiş oluruz. Umarım anlaşılmıştır. <coughs> Sekizinci soruyu bakalım nasıl bir soruymuş. Bu sefer bana üreticinin top, yani potansiyeli soruyor. Toplam potansiyeli soruyor. Diyor ki C sahasından geçen, yani C'ye bağlı olan potansiyelde okunan değer on volt olduğuna göre diyor. Epsilon yani devrenin üreteci toplamda kaç volttur demiş bana. Hemen bakalım, hemen bakalım. Nasıl yapabiliriz burada gençler? Şimdi bunlar ikisi birbiriyle özdeş değil mi? Hepsi C, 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 C değil mi? Yani seride neydi? Toplamları kadardı. E bundan V kadar geçiyorsa bir kere bundan da V kadar geçmesi gerekmez mi canlarım benim? Değil mi? Yani bak bunun ikisi birbirine nasıl bağlı oldu? Paralel. V V yani on volt buradan, on volt buradan geçiyor. Toplamda bunun üzerinden yirmi volt mu geçiyor? Bu buna paralel olduğuna göre yirmi volt da buradan geçmeyecek mi? Değil mi? yirmi volt da buradan geçecek. Getir devremi sadeleştir. Burada bir tane C var. Şuraya yapıyorum. Bunlar birbirine nasıl bağlı? Seri. Çarpımları bölü toplamları. C bölü iki oldu mu şurası? C bölü iki. C bölü iki ile yani şuradaki C bölü iki ile aşağıdaki C birbirine nasıl bağlı oldu? Paralel oldu değil mi? Paralellerde ne yapıyorduk? Toplamlarını. Yani C bölü iki artı C'den üç C bölü iki yaptı mı? Tamam. Şekli sadeleştirdim bak. Burası C, burası üç C bölü iki mi? Anlaştık mı? Tamam. Bana ne diyor? üç C bölü ikilik sağaçtan yirmi volt geçiyor diyor. Buradan yirmi volt geçiyormuş. E getir istersen bunu hani şey olarak da yazabiliriz. Sıkıntı yok. Şöyle yazalım. C çarpı V üssü eşittir üç C bölü iki çarpı yirmi. Tamam mı gençler? Şuradan C'leri silerseniz V üssü ne yapar burada? on, üç çarpı ondan otuz çıkar. Öyle değil mi? Yani bunun üzerinden geçen otuz voltmuş. Tamam. E toplamını diyor bana. Toplam üreteç değerini sormuş bana. Üreteç değerini sormuş bana. Artı eksi. Epsilon buradan ne yapar? otuz artı yirmiden toplamda ne olacak? elli volt olmuş olur.
Umarım anlaşılmıştır. Öncelikle ne yaptım? C'ler üzerinde bunlar birbirine özdeş olduğu için bundan onluk potansiyel geçiyorsa bundan da onluk potansiyel geçiyor dedim. Daha sonra bu iki devreler birbirine paralel olduğu için, paralellerde de potansiyeller eşit olduğu için buradan yirmi volt geçiyorsa buradan da yirmi volt geçmesi lazım dedim. Devreyi sadeleştirdim. Yani kısalttım. Şuraya baktığınızda bunlar birbiriyle seri bağlı. Seri bağlılarını ne yapıyorduk? Çarpımları bölü toplamlarını alıyorduk. C bölü iki. Bu onlar arası bağlı paralel. C bölü iki artı C'den ne yaptı? üç C bölü iki. Devremin en sade şekli de e, bu şekilde oldu mu? C'den üç C bölü ikiden yirmi volt geçer ise C'den kaç volt geçer dedim. Buradan kaç volt geçti? otuz volt geçti gençler. E tamam. Bakın burada yaptığım formül sadece ne? Formülü güveç formülü. Q eşittir C çarpı V. Çünkü bunlar birbirine artık seri bağlı olduğu için buradan da Q kadar yük geçerken buradan da Q kadar yük geçecek. Yani yükler birbirine eşit olacak. Burada yaptığım yükleri birbirine eşitlemek. Buradan yirmi volt geçerse buradan da otuz volt geçti mi? otuz artı yirmiden elli volt olmuş oldu. Geldim diğer soruya. Evet, nasıl bir soru olmuş? Bu sefer anahtarlı bir devre var. Yine yorum sorusu. Bakalım, bana diyor ki devredeki anahtar kapatılırsa X sağacının yükü e, C'nin e, yok Y'nin potansiyeli ve eşdeğer sağ nasıl değişir demiş. Bakalım bakalım. İlk önce ilk durum ve ikinci durum şeklinde inceleyeceğim. İlk durumda bakalım. Anahtar açık. Anahtar açık olursa oradan bir akım e, söz konusu mu değil, değil mi? Yükler buraya geçmeyecek. Öyleyse ilk durumda şu şekilde değil mi devrem sadece? Basit bir şekilde değil mi? Bir C X'ten bir de şey C Y'den oluşuyor. Burası C, burası da C kadar. Geldim ikinci durumu çiziyorum. İkinci durumda bir tane C burada var. Anahtarı kapattığımı farz et, tamam mı? Bir tane de burada var. Anlaştık mı? Şurası da C, burası da C, burası da C kadar demiş. Şimdi anahtarı kapatmadan ve anahtarı kapattıktan sonraki duruma bakalım. İsterseniz sondan başa doğru geleyim ya da fark etmiyor. Şimdi bakarsanız burası, e, şurası ne yapacak? Paralel iki C, değil mi? iki C eşdeğerini buluyorum gençler. iki C artı şunlar artık birbirine nasıl olacak? Seri. bir bölü C artı bir bölü iki C'den ne geliyor? Sanırım iki C bölü üç geliyor. Tamam mı? Burada da e, bunlar birbirine seri olduğu için C bölü iki. Bunların tam birleşeceği bir değer düşüneyim. Mesela ne olsun? Kaç volt olsun? Ee, altı voltta birleştirelim. Bakın bunu tamamen atıyorum. altı voltta birleştirelim. Tamam mı?
Attım. Yani bunların tam katı olacak bir değer buluyorum. iki ile üçün tam katı. altı voltta birleştirelim. altı voltta birleştirdim. Bunlar bir özdeş ve seri bağlı olduğu için ne yapacak? Aynı oranda paylaşacak. Bundan üç V geçerse bundan da üç V geçmez mi? Geçer değil mi? Geldim buraya. Burada nasıl paylaştırırım? Şimdi altı voltu paylaştırmam gerekiyor. Öyle değil mi gençler? altı voltu burada nasıl paylaştıracağız? Bunlar birbirine paralel. Burada ise seri. Buradan iki, iki volt geçerken buradan ne geçecek gençler? dört volt geçecek. Aynı bakın şey olarak da düşünebilirsiniz. Yük paylaştırma olarak da düşünebilirsiniz gençler. Tamam mı? Baktığımızda yüklerin toplamı ne yapacak? Burayı verecek yine. E şuradaki devreyi bir düzelteyim. C'ye iki C'ydi. Öyle değil mi canlarım benim? Buranın üzerinden dört volt, buranın üzerinden ise iki volt geçiyordu. Şimdi gelelim soruya geri dönelim. İlk durumda Q X'in e, yükü ne kadardı? Hangisi Q X'ti? Heh, burası. Q eşittir C çarpı V'ydi değil mi? İlk durumda ne kadardı? üç C V. Son duruma bakalım. Son duruma bakalım. Q X iki diyelim. Buna Q X bir diyelim. dört C V oldu mu? Şurayı yapıyorum bakın. Bu X, bu Y, bu Z. Bu X, bu da Y. Tamam mı canlarım benim? Ne yaptı? üç C V'ydi. dört C V. dört C V oldu. O zaman ne oldu? Arttı mı? Arttı. Geldim potansiyele. Y'nin potansiyeline bakıyorum. Y'nin potansiyeli ilk durumda üç V'ydi. İkinci durumda ne kadar oldu? iki V kadar oldu mu? Yani ne oldu? Azaldı. Eşdeğer sığaya bakalım. İlk durumda bunlar birbirine nasıl bağlı? Seri bağlı. Eşdeğer sığam C eş birim diyorum. Ne kadar da C bölü ikidir. Az önce şurada zaten yaptık. İsterseniz yine yapalım. Bunlar ikisi birbirine nasıl bağlı? Paralel bağlı. Toplayacağız iki C. iki C ile C birbirine nasıl bağlı? Şurada göstermişiz. Seri bağlı. Yani bir bölü C eş <coughs> bir bölü C artı bir bölü iki C'den ne yapar? iki C bölü üç olarak karşımıza çıkar. C eş iki diyorum buna. Ne oldu? sıfır virgül beşte iki bölü üçten sıfır nokta altı gibi bir şey oldu sanırım. Ne yapıyor? C eş değeri artıyor. Şimdi tekrar gösteriyorum. Umarım anlaşılmıştır. <coughs> onuncu sorum yine eşdeğer e, sığ bulma sorusu. Sadece bunu tekrardan yapmamın sebebi harflendirme metoduyla çözmek. Harflendirme metoduyla çözelim gençler. Devam edelim. Şöyle K. Devam edebiliyor muyum? Önüme sığaç çıktı. Devam edemiyorum. Öyleyse şuradan bakayım. L. Hala devam edemiyorum. Demek ki burada bir sıkıntı var. O zaman geçtim bu tarafa. Herhangi bir harf söylüyorum. M olsun. Düz kol takip ettim. M. M. M oldu mu? İlerleyebiliyor muyum? Hayır. Buraya N diyeyim. Buraya da N diyeyim.
Anlaştık mı? Şimdi yazalım. Uçlardaki harfleri yine en uca ekliyorum. Bunu zaten biliyorsunuz gençler dirençler konusunda. Sonra yakın olanları da birbirinin yakınına ekledim. Şimdi K N arasında dört sağacım var. Başka var mı K N arasında? Yok. N M arasında şu yaptıklarımızı silelim. N M arasında üç. N M arasında yine üç. Başka var mı? Yok. L M arasında ne kadar var? altı. L M arasında yine ne var? altı. Bunlar birbirine nasıl bağlı? Paralel değil mi? Paralel bağlılarda ne yapıyorduk? Toplamlarını alıyorduk. on iki oldu mu? Bunlar birbirine nasıl bağlı? Paralel. Paralelde ne yapıyorduk? Toplamlarını alıyorduk. altı. Devre artık nasıl oldu bakın. Birbirine seri bağlanmış üç tane sığaç oldu. bir bölü C eş bir bölü dört artı bir bölü altı artı bir bölü on iki oldu mu? Tamam. Buradan bunu üç ile, bunu iki ile, bunu bir ile ne yaparım? Genişletirsem. Ne yapıyor burası? altı bölü on iki yapıyor. C eş tam ters çeviriyorsunuz. on iki bölü altıdan iki olarak karşımıza çıkar. Umarım anlaşılmıştır. Geldim diğer soruya. X Y sığaçlarının sığaları sırasıyla iki C ve üç C, kondansatörlerde depo edilen enerjiler sırasıyla E ve altı E'dir demiş. X Y sığaçlarının diyor, X Y sığaçlarında depo edilen enerjiler E ve altı E olduğuna göre depo edilen yük miktarlarını sormuş. Çok özür dilerim, bir an daldım. X Y sığaçlarında depo edilen yükler oranını soruyor. Şimdi hatırlıyorsanız enerjiyle ilgili birçok formül vardı. Burada hangisini kullanacağım? Bana ne vermiş? Enerjiyi vermiş, sağacı vermiş. Öyle değil mi? Ne istiyor benden? Yük istiyor. Bunların e, ortak olduğu formül hangi formüldü ya? Şöyle bir hatırlayalım. Ki hatırlamasanız bile güveç formülünden yerine yazıp bulabilirsiniz. Bakın gençler. Omega eşittir. Ben şimdi burada bunu kullanacağım. Burada E olarak vermiş. Kafanız karışmasın. Q kare bölü C. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Ha, farz edelim ki senin aklına şu geldi. E ya da omega fark etmiyor. bir bölü iki Q V geldi. E getir, güveç formülüm vardı. İstediğini çekip burada yerine yazabilirsin. Benim bu formülü yazmamın sebebi verilenlerden yola çıkmak. Yazdım. Birincisinin değerini E demiş. bir bölü iki sabitti değer zaten. Yükünü bilmiyorum. Q X dedim. Q X'in karesi bölü iki C mi? Geldim aşağıya. Kaç E? altı E. altı E eşittir bir bölü iki. Q Y kare bölü ne kadar? üç C mi? Tamam. Şimdi ben bunları taraf tarafa oranladım. Şu sabitleri bir cırt cırt götürelim.
Ne oldu? bir bölü altı eşittir. Ne yaptı burası? Qx kare üç Qx kare bölü ne oldu? iki çarpı Qy kare mi oldu? Umarım doğru yazmışımdır. Şimdi şunları bir sadeleştireyim mi şununla şunu? üç oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsam dokuz Qx kare eşittir ne olur? Qy kare olur. Evet. Qx kare bölü Qy kare buradan ne yapar? Sanırım bir bölü dokuz yapıyor. Her tarafı karekök içine alırsam Qx bölü Qy oranım ne yapar? bir bölü üç olur gençler. Umarım anlaşılmıştır. Geçiyorum diğer soruya. Heh, bir tane daha sorum varmış. Onu da çözelim. Burada da e, mümkün olduğunca gençler farklı tarzda sorular çözmeye çalıştım. <coughs> Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir yer olursa mutlaka geri dönüş sağlayın. Tekrardan o soru üzerine düşerim. Şimdi bana potansiyel fark yük grafiği vermiş. Yani V C grafiği vermiş. Hayır, V C bakar mısın V C? Evet. V C grafiği vermiş. E, V'yi biliyorum, C'yi biliyorum. Getir, benim formülüm neydi? Q eşittir C çarpı V, güveç formülü ya da C eşittir Q bölü V. Bak bölme var. Bölme varsa ne vardı? Eğim vardı. Yani bunu buna bölünce ben zaten neyi buluyormuşum? Eşdeğer sağımı ya da sığaç değerimi buluyormuşum. C için yapalım. K için yapıyorum. Grafiği kestiği noktaları belirledim. Belirledim. C K eşittir diyorum. Yük miktarına kadar bakın dikkat edin. Eksenleri ters vermiş. Yük miktarı yirmi. Potansiyelim kaç? elli. yirmi bölü elliden iki bölü beş oldu mu? C L için yapıyorum aynı şeyi. Potansiyelim otuz. Oo, çok güzel. Ee, yüküm de otuz. Buradan da bir çıktı mı? Taraf tarafa oranlayacak olursak C K bölü C L oranı ne yapar? iki bölü beş olur diyoruz gençler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan söylüyorum. Anlamadığınız, yani e, gözümüzden de kaçmış olabilir. Yanlış yaptığımız, yani fark etmediğimiz bir yer varsa mutlaka geri dönüş sağlayın. Tekrar dinlediğiniz için teşekkür ettim. Görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın.